Şekilde kalırsa hani dilekçe verilecek de işte dilekçeler dikkate alınacak da filan, o daha bir komedi.
Tabii.
Diyelim ki onun neticesinde bir şeyler çıktı ortaya. Ama sağlıklı bir sonuç olmayacak ve çoğu öğrencinin velinin başı yanacak açıkçası.
Tabii.
Buradaki çözüm sence böyle dilekçeyle değerlendirmek mi yoksa yabancı dili bu sene yok saymak mı?
Şimdi tabii çok ilginç bir durum. Yok sayamazsınız çünkü birçok çocuk bu yabancı dilden bir yıl boyunca hazırlandı ve soru yaptı. Ve tam yaptı, eksik yaptı. Diğerine göre daha önde oldu. Bunu yok sayamazsınız. Bu tür durumlarda normal şartta bu tür durumların bu tür sınavda olmaması arzu edilir. Çünkü çocukları çok zor. Kalkıp öğrencilerin tek tek optiklerini de ele alamazsınız. Bu zaten bir tam anlamıyla bir faciadır. Çünkü optiğe dokunduğunuz anda artık bu sınavın güvenilirliği kalmamıştır. O yüzden yapılması gereken şudur. Farklı testleri çözüp karma yapan öğrenciler kendilerine avantaj sağlamak adına yaptıkları için bu öğrenciler için yapılabilecek bir şey olduğunu zannetmiyorum ve yapılmasını da doğru bulmuyorum. Ama ikincisi, öğrenciler eğer herhangi bir testi Almanca yerine İngilizce çözmüşse bunun düzeltilmesi doğru bir karardır. Ama karma çözenler için bence hiç bu sınavın yapısını bozmak gerekmiyor.
Zaten o karmanın içinden de çıkmak bence mümkün değil.
Mümkün değil tabii. Optiğe dokunmanız lazım. O da doğru değil.
Yani daha çok bir kargaşa olacaktır, değil mi?
Yani çocuk size verecek, diyeceksiniz hepsini İngilizce işaretleyeceksiniz. Böyle bir şey olur mu? Ya da siz bir daha sınav yapacaksınız. Böyle bir dünya yok yani. Böyle bir şey yok. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu noktada kesinlikle bir önümüzdeki yıllar için şunu öğrenmesi lazım. Sınav el kitabı düzenlemesi lazım. Sınavdan önce mutlaka hem salon başkanına doğru söylüyor.
İşte Töder'in de dediği gibi burada rehberlik çok önemli, değil mi?
Kesinlikle çok önemli. Kesinlikle çok önemli.
Bilgilendirme kitapçığı çok önemli.
Tabii şu an bir çalışma yapıyorlar. İsterseniz ondan bahsedeyim. SBS'yi değiştirmekle ilgili 2 aydır süren bir çalışma var. Bu çalışmada iki tür noktaya gelindi. Velilerimiz bilsin diye çok net söylüyorum. Yoksa şimdi bir yayılmış SBS kalkacak değil. SBS kalkmayacak. SBS'nin sadece 6. 7. sınıftaki etkisi azaltılıp 8. sınıfa eklenecek. Ve 8. sınıf 3 yıllık bir müfredata kavuşuyor. Yani büyük sınavımız 8'de ama yine 6-7 devam edecek şekilde.
Eski OGS gibi olacak, devam edecek.
Dolayısıyla herhangi bir değişiklik yok. Sadece 6. sınıfta yaşı küçük olan çocuk sınava girdiğinde çok şey kaybetmesin. Yani sınav kötü de geçse çok şey kaybetmesin. Asıl payın büyüğü 8'de olsun ki telafi edebilsin.
Telafi edebilsin gibi.
Türkçesi bu. Tabi burada şuna çok dikkat etmek lazım. En büyük problem yıl sonu başarı puanı. Çünkü okullardaki verilen notların objektif olması ya da objektif hesaplanması söz konusu değil. O yüzden oranın düzeltilmesi lazım. Formüllerin düzeltilmesi lazım. Hemen yanı başınızda Hacettepe Üniversitesi var. <laughs> Ölçme birimi var. Buradan söylüyorum, lütfen bir gösterin hocalara.
Veyahut da yanı başınızda şey var, ÖSYM var.
Yani ÖSYM var, daha da bir şey.
Gidin ona danışın, değil mi?
Lütfen bunları düzeltin çünkü yanlış oluyor yoksa.
Evet, her türlü soru veya sorunuzu dogrutercih@cnbce.com adresine gönderebilirsiniz. Turgay, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki akşamlarda tekrar bu konuyu ele alacağız. Bu akşamlıkta bize ayrılan süre burada sona erdi. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.